Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Biz gayet iyiyiz. İnşallah siz de iyisinizdir. Dediğim gibi ilk burç Koç burcu 2019 yılı aşk falı yorumunu, kahve falı yorumunu sizlere yapıyorum ve ilk burcumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Sadece 2019 yılı aşk falı yorumu. Şimdi izniniz olursa başlayalım hemen. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle genel olarak baktığımızda aşk hayatınızda genel olarak şanslı bir yıl olacak arkadaşlar 2019 yılı. Yalnız burada gördüğüm huzuru bulmak için ufak tefek şeyleri dert etmemek istiyorsunuz artık. Bunun birazcık sıkıntısı çıkmış üzerinizde. Uyum konusunda biraz sıkıntılarınız var ilişkilerinizde. Ama bu aydan sonra daha iyi olacak ikili ilişkileriniz. Gördüğüm kadarıyla hayatınızdaki insan sizi tatmin etmiyor arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizi tatmin etmiyorsa eğer bu senenin ortasında bu kişiyle ayrılık kararı alacaksınız. Yani bu Haziran ayında ayrılık kararı alacaksınız. Ama genel olarak problemleri büyütme gibi bir yapınız var. Çoğu zamanda gördüğüm gibi öfkenize çok yenik düşüyorsunuz. Değer verdiğiniz bir evliliğiniz var ise arkadaşlar bunu korumaya yönelik hareketlerde mantıklı kararlar veriyorsunuz. Doğru kararlar veriyorsunuz. Aslında bazı sıkıntılarınız çıkmış. Şöyle söyleyeyim, bu yılda bilmediğiniz gerçekleri öğreniyorsunuz. Yani birlikte bir sorun yaşadığınız bir insan var. Bu kişiyle bir mevzunun sonuna geliyorsunuz. Baktığım kadarıyla çevrenizde çok art niyetli insanlar var. Bunlara dikkat etmelisiniz. Sırrınızı kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Özellikle evlilik hayatınızı, ilişkinizi paylaşmayın. Bu sizin faydanıza olacaktır. Zaten bu yılda yanlış anlaşılmalar oldukça fazla görünüyor falınızda. Ama yarıdan, 2019'un yarısından sonra, Haziran'dan sonra arkadaşlar adeta bir dönüşüm sürecine giriyorsunuz.
Fakat karşınızdaki insanla, evliliğinizle ya da aşk hayatınızda ilerlemekte zorluk çektiğinizi görüyorum. Zorlandığınızı görüyorum. Eğer zorlanıyorsanız ayrılık kararı beliriyor zaten otomatikman. Çünkü bu ikinci dönemden sonra bir ferahlama geliyor. Ama şu anda bu ayda, Haziran ayında bir ayrılıklar söz konusu. Hayatınızda, ikili ilişkilerinizde, evliliğinizde. Daha doğrusu beklenmedik olaylara karışacaksınız arkadaşlar. Beklenmedik sözler duyacaksınız. Şöyle baktığımız zaman 3-4 ay sonrası için Kasım 2019'dan itibaren de yeni başlangıçlar, güzel haberler sizleri bekliyor Koç burçları. Yani Kasım'dan sonra hayatınıza girecek düzenli bir ilişkiniz olacak. Evliliğinizde eğer ayrılık kararı aldıysanız ve hala bu kişileri seviyorsanız bir barışma olabilir ya da hayatınıza yeni girecek insanlar olabilir. Zaten gördüğüm kadarıyla ilişkileriniz bu ara böyle biraz sallantıda gidiyor. Hep kısa kısa yollarınız var. İkişer kişi bu yollara gidiyorsunuz bazı konuları çözmek için. Çoğunu çözemiyorsunuz. Çünkü aranızda bir anlaşmazlık var, bir problem var. Bunları çözemiyorsunuz. Zaten çözseniz devam edeceksiniz. Ama bu ayda ayrılık kararı alanlar ayrılacaklar. Çünkü ayrılık görüküyor. Fakat Kasım'dan, Ekim'in sonu, Kasım başı gibi hayatınıza yeni girecek olan insanlar var arkadaşlar. Bu sizin daha ileriki yıllarınız için bir plan yapmanızı sağlayacak bu kişiler. Öyle söyleyeyim. Zaten yüreğiniz bu aralar çok sıkışık. Çok dua ediyorsunuz. Bir çözüme ulaşmak için, bir karar alabilmek için en doğru kararı almaya çalışıyorsunuz. İnşallah bu yılda en doğru kararı alırsınız. Sizin için sağlıklı neyse o olsun arkadaşlar. Şöyle tabağımıza baktığımız zaman çok kararmış. Hanenin içi de dışı da çok sıkıntılı çıkmış. Dediğim gibi yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız eğer bazı şeyleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Zaten arka arkaya gittiğiniz bu yollarda bunları çözemediğiniz zaman sizde otomatikman bir sıkıntı oluşuyor. Çünkü karşı tarafın sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Bu anlaşılmamalar sizi çok yıpratıyor ya da yanlış anlaşılmalar sizi çok yıpratıyor. Çünkü kendinizi ifade etmekte zorlanıyorsunuz. Bazen diliniz tutuluyor duyduğunuz kelimeler karşısında. İnşallah mantığınızla, kalbinizle karar verir, en doğru yolu bulursunuz arkadaşlar. Koç burcu 2019 yılı aşk falı yorumu bu kadar arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.